Bugünkü açılım konumuz o neden geri çekildi, hayatında neler oluyor buna bakacağız canlarım. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlarım için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Siz uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp gelsin hayatlarınıza inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Şimdi o güzel enerjileri gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun diyerek bakalım neden geri çekildi, onun hayatında neler oluyormuş hep beraber görelim canlarım. Anlatsın bize. İlk önce şöyle bir anın enerjisine bakalım. Sonra da tarot kartlarımıza soralım bakalım. Neden geri çekilmiş, onun hayatında neler oluyormuş görelim. Canlarım benim TikTok'ta üç tane hesabım var. Ateş alt çizgi tarot kırk bir bu. Ateş tarot kırk bir kırk bir, Ateş alt çizgi tarot benim hesabımdır. Ateş tarot üç, Ateş tarot sıfır hesapları sahtedir. Benimle hiçbir alakası yoktur. Sizlere takip isteği gönderip sizleri takip edip mesaj atıyordur. Lütfen inanmayın, itibar etmeyin canlarım. Evet bakalım neden geri çekilmiş? Onun hayatında neler oluyormuş görelim. Bize anlatsın. <clears throat> Ateş Tarot kırk bir kırk bir hesabımda dört bin takipçiye ulaşmış durumdayız. Az kaldı. Ee, orada dört bin takipçi olduğumuzda iki saat canlı yayında soru cevap yapacağım canlarım. Haberiniz olsun. Benden özel danışanlık almak isterseniz TikTok buradan özelden yazarsanız asistanım Sude size WhatsApp iletişim numaramızı verecektir. Oradan, e, bilgileri alıp size uygun seansı seçip açılımlar yaptırabilirsiniz canlarım. Evet bakalım neden geri çekilmiş? Görelim bakalım, anlatsın bize neymiş derdi, karnının ağrısı neymiş, niye karnı ağrıyormuş bir bakalım hele. Söylesin bize niye karnı ağrıyormuş. <laughs> Evet, sizler bu arada ne yapıyorsunuz? Hemen bir takip, bir beğeni, bir yorumla beni destekliyorsunuz. Bakalım aklınızdaki kişi neden geri çekilmiş, neler oluyor onun hayatında? Huzur ve mutluluk. Oo, huzurluymuş canlar. <clears throat> Hırs yapma, kalp kırıklığı ve incinme, incinmiş, <laughs> ruhsal çöküntü. Hmm. Burada kişi diyor ki hayatımda huzur ve mutluluk istiyorum. Şu an çok huzursuzum, çok mutsuzum. Bu durumu düzeltmek için aşırı derecede hırslıyım. Çünkü kalbim çok kırıldı ve beni incittiler her neredeyse. Ve doğal olarak da ruhsal olarak da bir çöküntü içindeyim diyor anın enerjisinde. Peki neden kendini geri çekmiş? Neler oluyor hayatında görelim. Para beşlisi, Kılıç sekizlisi, para yedilisi ve kupa prensi. Konuşuyor, kupa prensi. Şimdi neler oluyor onun hayatında? Neden geri çekilmiş? Çünkü parasız kalmış. Parasız insan <laughs> öyle diyor yani, para beşlisiyle hani ben maddi manevi bir yoksunluk enerjisinde olduğum için hani param yok, işsiz kaldım, iflas ettim. İşte evliydim, boşanamadım, para gitti, hastalık vardı, o vardı, bu vardı diyerek belki kırk tane bahane sundu. Ve ben bu durumu artık çözemeyeceğimi bildiğim için elimle kolum bağlandı, hiçbir şey yapamadım. Sabır etmem gerekiyordu, beklemem gerekiyordu. E doğal olarak bu bekleyişin içerisine onu da çekmek istemedim. Hayal dünyasında yaşadım, hayallerime sığdırdım. O yüzden de kendimi geri çektim. İyi halt yedim. Tövbe estağfurullah. Evet, kupa kralı. <laughs> Ama bu onu sevmediğim anlamına gelmez. Kılıç yedilisi çok yalan konuştuğum anlamına gelir. Para ası, hay maşallah, parayla ne kadar çok işi varmış. Ve kılıç onlusu. Neden geri çekilmiş? Dediğim gibi maddi konular çok fazla gündeminde olduğu için geri çekilmiş canlar. Şimdi duygularında sıkıntı yok. Duygusu, sevgisi bunlar var, yok değil. Fakat şöyle bir durumu var bizim kupa kralı ya da kupa kraliçesi. Siz kendinize göre alın. Çünkü beyler de dinliyor. Tarotta cinsiyet yoktur. Enerji vardır. Şimdi ben bir kupa kralı olarak onu çok sevdim. Hala da seviyorum. Dürüstçe sevdim. Fakat eylemde bulunamadım. Yani bir şeyleri toparlayamadım. Neden? Çünkü ben ona çok yalan konuştum ve bir gün bu yalanlarım açığa çıkarsa sıkıntı yaşarım. Onu tamamen kaybederim korkusu benim bütün benliğimi sardı. Benim hayatımda çözmem gereken maddi sorunlarım çok fazla vardı. Ama eninde sonunda toparlanacağım. Ben de özgürleşeceğim. Ben de ruhumu özgür bırakacağım ve bir şeylere yeniden zaten başlayacağım ama benim öncelikle ne yalan konuştuysa, neyi sakladıysa sizden, e, önce bunları bir örtbas etmesi gerekiyor. Bunlar açığa çıkarsa belki ona çok farklı tepki vereceksiniz. Belki size çok ciddi kendini olduğundan çok farklı gösterdi. İşte paralarım var, işim var, yatım var, katım var, bekarım, şöyleyim, böyleyim. kırk, ayaküstü kırk takla atıp böyle kırk tane yalan üretmiştir. E şimdi bu yalanlar açığa çıkarsa siz böyle birini kabul edecek misiniz hayatınıza? Etmeyeceksinizdir. Ama ben onu gerçekten sevdim. Güzel sevdim diyor yani. Sevgisinde problem yok. Fakat bu geri çekilmesinin yegane sebebi Birincisi para, ikincisi yalan. Yani sizden sakladığı, sizden gizlediği bu sırlar, bu yalanlar, bu dolanlar ortaya çıkar diye aklı gitmiş. Doğal olarak da en kolay yol nedir? Kaçmaktır. Çareyi kaçışta bulmuş canlar. Peki devam edelim. Aşıklar kartı, para onlusu, para kralı, değnek ikilisi. Neden geri çekilmiş biliyor musunuz? Evliydi, belki sizden sakladığı için geri çekildi. Ya da e, bir seçim yapması gerekiyordu, bir karar vermesi gerekiyordu ve halihazırda hayatında zaten sıkıntılı süreçleri de devam ediyor ama e, kendi konfor alanını, kendi geleneklerini, anasını, babasını, karısını, çocuklarını, bir şeyleri geride bırakamamış. Onlarla olmak zorundayım. Onlar benim konfor alanımın içerisinde. Şimdi ben bu alanın dışına çıkarsam burada yapacağım seçimin bana çok farklı sonuçlar doğuracağını ben biliyordum. Burada benim çıkarlarım ön planda. Çünkü ben sadece aslında kendi çıkarlarımı düşünüyorum. Seviyorum, seviyorum, seviyorum. Fakat bu şu demek değil. Ben sevdiğim için bütün her şeyden vazgeçerim anlamına gelmez diyen biri var burada. Benim karım, benim çocuklarım, benim ailem, benim annem, benim babam, benim arkadaşlarım, benim işim, benim şirketim, benim param her şeyin üstünde gelir. Ona olan sevgimin de üstünde gelir. Doğal olarak ben baktım ki işin içinden çıkamayacağım. Ne yaptım? Geri çekildim. Geri kaçtım. Ee, ve kendime aslında e, hedef koydum ve burada tek başına ilerlemek istemiyorum. Yanıma da birilerini yoldaş alacağım. Ee, bu yolda yürüyeceğim. Belki iş ortaklıkları vardı. Belki buradaki e, çıkar birlikteliği olduğu için kişi e, çok bu durumu size yansıtamadı. Gerçekten burada gizlediği, sakladığı şeylerin halihazırda da ortaya çıkar endişesi de çok fazla var. Kesinlikle dürüst olmamış size karşı. Mesela şöyle düşünün. İnternet ortamında tanıştığınız biridir. Hayaller, umutlar vaat etmiştir. Sonra bir bakmışsınızdır ki bahsedilenle gerçekler birbirinden çok farklı. Çünkü burada bir hayalperestlik var. Realitenin dışında bir durum var. Şimdi kolektif bilinçte hepinizde farklı olacaktır tabii ki. Ama kişinin geri çekilmesinin nedeni tamamen para ve yalan.
Hayatında da halihazırda bu durumu devam ettiren bir aklınızdaki kişi var. Dikkatli olun. Lütfen dikkatli olun. Hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın. Unutmayın. En değerli şey siz kendinizsiniz. Hoşça kalın.